Belki teorik olarak hani konuşuluyor ya böyle şeyler de olabilir. İşte akıllı telefonlardan bizi dinliyorlar falan gibi bir sürü e, alternatif şimdi çok açık bir tehdit olarak hepimizin önüne vay canına şimdi bu aşamaya geldik diye düşüyor.
İki tane kavram çok öne çıkıyor. Bunlardan bir tanesi yeni soğuk savaş. İkincisi de acaba savaşlarda yeni bir dönem mi başlıyor?
Yeni bir kıyamete mi gidiyoruz sözüne yeni bir şey eklememiz lazım. Evet, akıllı telefonlar, bu akıl dünyası bize çok fırsat veriyor. Öbür tarafında dijital dilemma diyebileceğim şeyin öbür tarafında da hani benim smart apokalipsi de diyebileceğim akıllı kıyametin de içinde yaşıyoruz.
Siber güvenlik çok önemli ama sadece askeri alanda, sadece hani ona karşı teknolojiyi geliştirmek değil, esasında siber güvenlik bize verilen bir güvenlik de olması lazım.
Evet.
Çünkü çok rahatlıkla bütün yaşama kayabilir.
Küresel merkezi teknolojiler dönüp dolaşıp bir body'ye, küresel bir otoriteye hesap verebilir ve denetleyebilir olmalılar. İşin başladığı yer bu.
Siber güvenliğe karşı mücadelede liyakat çok önemli. Geçen haftaki programımızda artık dünyanın yeni soğuk savaş denen ya da soğuk savaş iki sıfır, bu siber güvenlik ya da dijitalleşmeyle birlikte yeni bir döneme girdiğini söylemiştik. Onun örneklerini vermiştik. İyi ki de vermişsiniz çünkü bu önümüzde şimdi İsrail'in Lübnan'a yaptığı Hizbullah'la ilgili ilginç iki tane saldırı oldu arka arkaya. Hatta ufak bir üçüncü de olmuş <laughs> oldu gibi ama ilk ikisi gibi değildi. Ve bunlar e, tamamıyla e, dijitalleşme ve siber güvenlik dediğimiz alanda e, Hizbullah'ın e, dinleniyoruz diye akıllı telefonlardan e, daha tırnak içinde basit e, iletişim olan e, walkie-talkie'ler, pager'lar gibi bunlara geçmesinden sonra o yolla onları patlatarak İsrail'in, yani Mossad ikisinin de en sonunda kabullendi, saldırısı oldu. Ve bu saldırı hem savaşta yeni bir dönemi başlıyor yaptı. Çünkü iki gün arka arkaya çok farklı yerlerde ve aynı yani o şeyleri, aletleri hackleyerekten bomba gibi kullandı, kullandılar. Bunu konuşalım diyoruz bu hafta. E, sence e, bir ne oldu, nasıl yapıldı? İkincisi de bunun önemi ne?
Ee, yani şöyle bir kısmıyla başlayayım. Yani akıllı telefonların kullanılması Hizbullah'ın iletişim ağının açığa çıkması.
anlamına geliyor ya da böyle bir izlenim, böyle bir karara varıyor Hizbullah yönetimi Lübnan'da ve akıllı telefon kullanmaktan vazgeçiyor ki İsrail sızmasın akıllı telefonlara. Ve bunun yerine iki aşamalı bir plan içerisinde telsizlerin ve e, pager dediğimiz cihazların, çağrı cihazlarının yani kullanılması şeklinde bir karar alıyor. Ve bu kararın devamı olarak da bunları toplu olarak tes-, teslim alacağı bir yeri buluyor. O yer aslında Macaristan'da bir şirket. Ki Macaristan'da biliyorsun Orban yönetimi İsrail'in çok net, tavizsiz destekçilerinden biri. Macaristan'daki bir şirket. So- ve oradan satın alıyor. Şimdi anlaşılıyor ki ya da şu ana kadarki veriler gösteriyor ki aslında bu şirket ve bütün bu olay İsrail ya da ajan, e, gizli servis tarafından planlanmış bir olay. Bir, e, akıllı telefonlardan uzaklaştırıyor. İki, buradan ve burada kurulmuş, kendisinin himayesinde veya desteğiyle kurulmuş bir şirketten e, çağrı cihazlarını ve telsizleri satın alma e, şeyi, telsizler başka bir yerden de olabilir ama satın alma e, ya yöne, yönlendiriyor ve o satın alma sırasında bütün bu cihazların içerisine işte küçük e, elli altı gram filan deniyor, patlayıcı yerleştiriliyor ve bundan sonrası da zaten bu, bu tür cihazlar belli bir frekanstan yayın yapıyorlar. O frekansa girdiğin andan itibaren de bu cihazları patlatma e, şansı, ihtimali veya fırsatı doğuyor size. Ne taraftan bakarsanız bakın. Sonunda İsrail tarafı bu cihazların frekanslarına girerek ısıyı arttırıyor veya bir program yük, bir mesaj gönderiyor bütün bunlara ve o mesaj ısıyı arttırarak bütün bu cihazların patlamasını yol açıyor. Yani sen sokakta giderken cebinde bir şey cihazı var, çağrı cihazı var ya elinde bir telsiz cihazı var. Bir anda o patlıyor ve ölüyorsun ya da sakat kalıyorsun gibi şu ana kadar bildiğimiz, belki teorik olarak hani konuşuluyor ya böyle şeyler de olabilir, işte akıllı telefonlardan bizi dinliyorlar falan gibi bir sürü e, alternatif şimdi çok açık bir tehdit olarak hepimizin önüne vay canına şimdi bu aşamaya geldik diye düşüyor.
Tam da öyle. E, tabii bunun üzerine e, bir sürü e, işte bu konuyla ilgili uzmanlar yahut da e, daha çok kendilerini böyle e, conspiracy teori denen, hani bu oralara giden hani açıklamaları televizyonlardan duyduk. Fakat bu, bu programı yapacağız diye ben böyle bir yurt dışı basınını falan da e, yahut da yurt dışı çıkan yorumları da okuyarak geldim ve orada e, iki tane kavram ki bir tanesini biz kullandık, e, çok öne çıkıyor. Bunlardan bir tanesi yeni soğuk savaş. İkincisi de acaba savaşlarda yeni bir dönem mi başlıyor diye. E, Her ikisinde ortak noktası, biliyorsun birinci Soğuk Savaş bin dokuz yüz kırk beş doksan arası Sovyetler Birliği ile Amerika arasında oldu ama o, o savaşta bayağı bir güvenlik, ordular ve daha çok gri alan denen başka yerlerde bunlar savaştılar. Bir de ikinci özelliği de hani daha çok güvenlikti ama güvenlik askeri güvenlikti. İşte iklim güvenliği, siber güvenlik ya da diğer alanlardaki güvenlik yokken bugün Amerika ile Çin olan arasındaki savaşta siber güvenlik çok önemli bir yer tutuyor. E, o yüzden de hani yeni soğuk savaş artık oluyor'nun göstergelerinden biri oldu bu. Yani sadece hani İsrail'in bunu işte ilk önce şeyde yani Kore, oralardan başlayıp Güney Asya'dan sonra Macaristan'a gitmesi, şirketi kurması, şirketin bir hemen iki ayda bir milyon, iki milyon yani euroya kadar çıkması falan gibi. Ama önemli olan bunu başarıyla yapması oldu. O zaman da demek ki siber güvenlik sadece yani savaşta strateji olarak bir aktör tarafından kullanılmıyor. Herkesin buna karşı bir kendini toparlaması ve pozisyonlaması lazım. İkincisi de e, İsrail bunu Amerika'yı dinlemeden yaptı. E, o anlamda e, yani yeni soğuk savaşta Amerika ile Çin arasında bir de onun tabii iki kutuplu değil çok kutuplu bir dünya olduğu için sadece konular arasında değil aynı zamanda kutuplar arasında yani İsrail'in olduğu bu üçüncü devletlerin artık öyle Amerika söyledi ben yapıyorum ya da Çin söyledi ben yapıyorum değil, yani kendi kararlarını alıp uygulayabiliyorlar ve uygularken de bu siber güvenlik gibi uyguluyorlar. E, o yüzden de yani bu yeni so- yani izleyicilerimize bu yeni soğuk savaş kavramının üzerinde düşünmelerini tavsiye edebiliriz. İkincisi de bu yeni dönem esasında e, iki türlü bir tartışma çıktı. Yani senin anlattığına ek olarak bunlardan biri biliyorsun İran Cumhurbaşkanı uçak kazasında ölmüştü. Acaba o böyle bir siber güvenlik yoluyla mı yapıldı diye bir şey çıktı. Çünkü o zaman da yani uçak kazaları ya da kumandalı şeylerle bunu yapabilmek mümkün. Yine siber oluyor. İkincisi de tabii orada belki sen götürürsün. Yani senin teknoloji bilgin benden daha iyi ama yani iPhone'lar olsun, yani ev, evimizdeki yani televizyonlarından tut yemek aletlerine kadar hepsinin akıllı olmak bir taraftan sana bir rahatlık veriyor. Ama yani sen dijitalleşmeyi kullanıyorsun. Öbür taraftan da seni çok kırılgan bir hale getirebilir. Çünkü evin yanabilir ve saldırı olabilir.
Biz zaten hani kıyamet konusunu konuşmuştuk ve kıyamet konusu acaba kıyamete doğru gidiyor ya da kıyamet senaryoları nedir derken, senaryoları nedir derken biraz iklimle, iklim değişikliği ve iklim kriziyle de bağlantılı konuşmuştuk. Bu tarafı da teknolojiye de değindik ama şimdi teknoloji çok daha belirgin bir şekilde ortaya e, çıkarıyor. Senin bıraktığın yerden devam edeyim. Şimdi biz aslında evimizde bir sürü akıllı cihazla baş başayız.
Sonunda bizi etkileyen, birey olarak bizi etkileyen kısma geleceğim. O yüzden e, önemli bir sürü akıllı cihazla baş başayız. Bunların hepsi akıllı telefon diye başlayan ama işte akıllı fırın, akıllı televizyon, akıllı işte air conditioner, havalandırma filan, akıllı ocak, akıllı robot, yemek yapan robot diye denen bir sürü akıllı alarm sistemleri, bir sürü akılla <laughs> tırnak içerisinde yaşıyoruz.
Kahve, evet.
Aslında biz bir bombalarla dolu bir yerde her akşam uyuyoruz. Yani her an patlamaya hazır bombalarla dolu bir şeyin, cehennem tırnak içerisinde şeyin içerisinde e, uykuya e, dalıyoruz ve o sırada acaba deprem çantamız yanımızda mı diye düşünüyoruz. Bu da ayrıca insanların, hani bizim e, insanoğlunun davranışı. Çünkü bunların hepsi şu ya da bu nedenle bazen e, hiçbir bilinçli şey olmadan, müdahale olmadan bir insan hatasıyla, geçen konuştuğumuz bir güncelleme hatası, işte bu senin de söylediğin o bankacılık veya ulaşımda kriz yaratan bir güncelleme, bir bug'la birlikte olabilecek. İşte mikro dalga fırının fazla ısınarak ya, evini yanmaya başlaması tırnak içerisinde. Yani tırnak içerisinde dediğim hani inşallah olmaz diye söylüyorum ama tuhaf bir şekilde şimdi bizim oraya hani yeni bir kıyamete mi gidiyoruz sözüne yeni bir şey eklememiz lazım. Evet, akıllı telefonlar, bu akıl dünyası bize çok fırsat veriyor. Ama öbür tarafında dijital dilemma diyebileceğim şeyin öbür tarafında da hani benim smart apokalipsi de diyebileceğim e, akıllı kıyametin de içinde yaşıyoruz. Dolayısıyla bizim o kıyamet tartışmalarımızın içerisinde bu akıllı kıyamet ya da smart apokalipsiyi ekleyelim derim.
Buradan da mesela bence önemli olan hani böyle bir gelişmenin, yani smart apokalipsi ya da kıyamet dediğimiz gelişmenin e, insan, e, yani devlet tabii e, aktörler üzerinde diyelim ama insan psikolojisi nasıl etki ediyor ona bakmak lazım. Esasında e, nasıl oluyor? İsrail e, e, iki gün arka arkaya e, değil mi bu e, saldırıları düzenliyor. Ve o yüzden de buna kitlesel suikast deniyor. Evvelden tek tek suikast varken şimdi kitlesel suikast yapabiliyor ve bunu dijital yolla, yolla yapabiliyor. Tabii bunun anlamı ne oluyor? Psikolojik olarak baktığımız zaman bir de senin söylediğin gibi evlere de ve hep her tarafımızın akıllarla dolu olması, bugün karşı karşıya kaldığımız belirsizlik, güvensizlik, kaygı ve endişe ortamını daha da arttırıyor. Yani mesela artık yani şey, uyurken yani acaba birisi bu şey yapabilir mi? Ya da telefon gelirken bu olabilir mi gibi, ya da araba sürerken birdenbire şimdi akıllı araba olduğu için tak diye durabilir yani araba.
Bravo, aynen.
Ondan sonra Yani böyle olduğu için esasında dünyayı düzeltmek yerine e, benim en endişelendirdiğim dünyayı daha da riskli hale getirmek, dünyayı daha da e, şey hale getirmek, e, güvensiz hale getirmek ve böyle bir endişe toplumu, endişe dünyası, korku toplumu gibi. Bu tabii insanların da birbirlerine güvenmelerini, insanların da yani kendi yaşamlarıyla ilgili güvenlerinde büyük bir e, sarsıntı yaratıyor. O yüzden e, bu yeni dönem savaş dediğimiz şeyde siber güvenlik çok önemli ama sadece askeri alanda, sadece hani ona karşı teknolojiyi geliştirmek değil, esasında siber güvenlik yani bizi bize verilen bir güvenlik de olması lazım. Evet. Çünkü çok rahatlıkla bütün yaşama kayabilir. Zaten bence hani İsrail bunu Hizbullah'a karşı yapıyor ama bunun tartışmasının böyle bir yeni dönem, yeni soğuk savaşın bence diğerlerinden farkı o. Tek bir cümleyle etkileyim. Birinci Soğuk Savaş'ta yani Sovyetler Birliği ile Amerika arasında olan mesela kendi ülkemiz Türkiye bundan çok faydalanmıştı. Çünkü ikisi arasında tampon bölgeydi. Tampon o şeyde hem NATO'ya girdi, Avrupa Birliği'ne girdi. Ne zaman ki Soğuk Savaş bitti, Türkiye'nin önemi ve buralardaki yeri, stratejisi biraz azalmaya başladı. Öyle olduğu için şimdi şey de var. Yani bundan faydalanacak bir ülke de yok. Her ülkenin ister hani Türkiye gibi ya da işte İsrail ya da her şu bu ülke İran olsun, isterse Amerika isterse şu bu olsun. Yani her ülke bundan etkilenecek ve negatif etkilenecek.
Ve insanlar etkilenecek. Oradan hani nerede çözüm var sorusunun altını veya cevabının altını bir daha çizmeye çalışayım. Burada bütün bunlar aslında teknoloji know-how, bu tür teknoloji know-how'ının merkezileştiği, sonra yay, oradan yaygınlaştığı dokuz on tane şirket var aslında. Küresel şirketler dediğimiz bütün bu dijital teknolojileri, A I'yi, işte cep telefonu, akıllı telefon, televizyonlar, bütün bunlar aslında belli bir grup teknoloji şirketi içerisinde dönüyor ve bunlar çeşitli satın almalar yoluyla küçük şirketler yeni yaratıcılıklar yapsa bile sonunda satın almalar yoluyla bunlar gene tekelleşiyor. Bunlar küresel şirketler ve işin adı o ve burada accountable olan, bu şirketlerin accountable olduğu bir, şey, bir yer yok. Yani şirket küresel, bütün bu ortam küresel ama accountable bir yer yok. Yani e, accountable olduğu tek yer belki işte bu şirketlerin çoğu için söylüyorum, A B D işte borsası bir yanda, işte A B D Yüksek Mahkemesi bir yanda ama iş küresel bir iş. Herhangi bir devlette iş değil ve dünyanın bugünkü bu organizasyonu, yani bu şirketlerin accountable olduğu küresel bir body, küresel bir otorite yaratılmadı ve gerçekten e, etkili bir küresel otorite yaratılmadığı müddetçe biz bunları hani dijitalde şeyleri konuşabiliriz. İşte ne güzel A I işte bize ChatGPT'de bir şey yapıyor. İngilizcemiz işte şöyle daha iyi raporlar yazıyoruz veya daha iyi araştırmalar yapıyoruz. Ya da çocuklar işte okula giderken tablet kullansın da daha iyi öğrensinler, dijitale daha iyi adapte olsunlar filan diye konuşuyor olabiliriz. Bunların hepsi de değerli. Ama bunların arkasında daha büyük tarafta biz işte bir tarafı o smart kıyamet, akıllı kıyamet denilen şeyin içinde yaşıyoruz ve bizi koruyacak bir şey yok. Çünkü bizi bizim muhatabımız olan o küresel şirketlerin karşısında bizim hükümetimizin de bir gücü yok.
Evet.
Veya öbürünün hükümetinin de bir gücü yok. Dolayısıyla dünya burada hani buradaki çözüm şeyi çok zorluyor. Bütün bu teknoloji, biz, merkezi teknoloji, küresel merkezi teknolojiler dönüp dolaşıp bir e, body'ye, küresel bir otoriteye hesap verebilir ve denetleyebilir olmalılar. İşin başladığı yer bu. Yoksa biz e, hani çok küçük şeyler konuşacağız ama çok büyük şeyin altında da işte bir gün bir bakacağız ki adam telsiz telefonuyla seni öldürdü.
O yüzden bence e, kapanış olarak şunu söyleyebilirim. Yani bir riskten bir de tabii biz hep bunu insani gelişme temelinde olduğu için ne yapabiliriz diye. Mesela güvenlik çok önemli olacak. Şimdi e, Trump'a iki tane suikast girişimi oldu. E, İkisi de tüfekle oldu. Fakat <laughs> bütün Trump'ı koruyanlar hepsi walkie-talkie ile koruyorlar. Şimdi birdenbire bakacağız mesela ne yapacak şimdi bu adamlar, nasıl konuş şey yapacaklar. O yüzden yani buna karşı senin söylediğin gibi yani güvenliği ön plana çıkarmanı seni zorlayacak e, çok şey oluyor. Yani çok bir, bir önemli bir gelişme bu. Çünkü onlar seni de yani Amerika'yı bile şey yapabilir şu anda. Yani Trump yahut da kim kazanırsa o nasıl korunacak? Bizde de aynı şekilde oluyor. Fakat öbür taraftan e, yine şunu söyleyerek bitirelim. Yani bununla ilgili hükümetlerin bütün gerekli tedbirleri alması, siber güvenliği ön plana çıkarması gerekiyor ama diğer alanlarda yani demokrasisi olsun, hukuku olsun, yani şeye karşı, kutuplaşmaya karşı mücadele olsun. Yani o alanlarda da ülkelerin iyi yönetilmesi gerekiyor ki en azından biraz daha güvenle biz bakalım. Tabii orada da yani hükümetler kadar sivil topluma da, üniversitelere de iş, iş, iş düşüyor.
Evet,
Ve üniversitelerin, e, bununla bitireyim, e, burada ister hükümet düzeyinde olsun, ister belli yani şirketler ya da düzeyde olsun, siber güvenliğe karşı mücadelede liyakat çok önemli. Yani senin teknoloji bilgin, senin mühendislik bilginin çok önemli olması lazım. O yüzden de biz şey diyelim yani hükümetler liyakat temelinde mücadele etsinler, güvenlik olsun ama liyakat da olsun. Aşağıdan da sivil toplum ve üniversitelerde buna yani insani kaynak, Toplumsal sermaye olarak da ve güvenliği arttırmada ama toplumsal güvenlik, birlikte yaşamayı arttırmada mücadelelerini devam etsinler diyelim.